Bu güzel programı organize ettiği için TESAM'daki hem Üsküdar Üniversitesi'ndeki, ÜSSAM'daki arkadaşlarımıza, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bu yıl beşincisini düzenlediğimiz program. Daha önce Birleşmiş Milletler Simülasyonu olarak da bir 4-5 defa organizasyon yaptı arkadaşlarımız farklı üniversitelerde. Üsküdar Üniversitesi ile bu sene ikinci programımız. İnşallah bunun gerisi de gelecektir. Dünyayı senin beynin değiştirecek diye bir yazı şurada dikkatimi çekti. Az önce hocamızın da ifade ettiği gibi bazen çok küçük dokunuşlar insan hayatında çok etkili, çok önemli olabiliyor. Bizim TESAM olarak yaptığımız bu tür programlarda biz aslında zaten sizin içinizde var olan bir kısım şeyleri harekete geçirmeye çalışıyoruz. Hani Atatürk'ün de ifade ettiği gibi muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Burada hani ırkçılık, milliyetçilik bağlamında söylemiyorum bunu. Neticede şu içinde bulunduğumuz coğrafya çok önemli bir coğrafya. Burada her biriniz Doğu, Batı ve bu ikisinin ortasında kalmış olan Türk dünyasından farklı ülkeleri temsil edeceksiniz. Türk Devletler Teşkilatı'na bağlı 16 tane devlet var. Toplam 16 ülkenin 48 delegasyonu olacak. Her biriniz aslında Alman olmamanıza rağmen Almanya'yı temsil edeceksiniz belki. Azerbaycanlı olmamanıza rağmen belki Azerbaycan'ı temsil edeceksiniz. Bu ülkeleri daha yakından daha iyi tanıma imkanı bulacaksınız. Bu sizin için çok önemli bir fırsat, çok güzel bir fırsat. Ben üniversiteyi 97-2001 döneminde okurken bizim bu tür imkanlarımız, bu tür fırsatlarımız çok olmuyordu. İş bizde bitiyordu. Eğer biz peşine düşer, biz araştırır, biz sorar, soruşturursak bir şeyler kazanıyorduk. Ama TESAM gibi kurumlar, ÜSSAM gibi kurumlar ve Üsküdar Üniversitesi gibi üniversitelerin gayretleriyle, ortak çalışmalarıyla sizlere böyle imkanlar sunuluyor. Bunları güzel değerlendirmenizi temenni ediyorum. Güzel bir program olsun. Az önce Genel Başkanımızın da dediği gibi Batı'da bir dünya var. Doğu'da Çin kendisine bir dünya yaratmaya çalışıyor. Ortada da bir Türk dünyası gerçeği var. Eğer bu gibi programlarla bu gibi farkındalıklar gelişir, bütün nehirler en son nihayetinde ortak daha büyük bir nehre akarsa ben inanıyorum ki buralarda yakılan meşaleler, Hasan Onat Hoca'nın söylediği gibi çoban ateşleri yarın öbür gün bir araya gelecektir ve Türk dünyası önemli bir güç haline gelecektir. Bu tür programları küçümsememek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sizlerin de bu gözle, bu motivasyonla hangi ülke olursa olsun programa hazırlığınızı, çalışmanızı ona göre yapmanızı diliyorum. Güzel bir çalışma olsun. Başta Havva Hocam olmak üzere Üsküdar Üniversitesi'ne ev sahipliğinden dolayı burada çalışan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir program diliyorum arkadaşlar.